Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın on dokuzuncu bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Poyraz ve Haziran'ın daha yeni bir karesini sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar işte bugün günlerden Poyraz, bakalım bu akşam yayınlanacak olan Ada Masalı dizisinde bizleri neler bekliyor? Heyecanla e, herkes yeni bölümü bekliyor. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.